Koş.
Cappuccino Assassino. Bugün KMM yani Granny Online oynuyoruz. Yanımda kim var?
Yaması gitti.
Gofret yiyen kim var? Evet, hala söylemiyor.
Oldu da.
Yani hala söylemiyor yani.
Ben yemeği yemedim ki.
Ben şimdilik burada bekleyeceğim lan. Yani birazcık kayda erken geç başlamış olabilirim. Özür dilerim.
Lamborghini nerede?
Allah, yanımda kim var? Yanımda kim var söyle.
Turço.
Turço var, Turço. GMM ama
GMM Brosi.
KMM Pro'su osuruk tosuruk posuruk kosuruk var. Evet, şu anda normal oynuyoruz işte.
Hadi gel yukarı çıkalım. Öldün mü?
Ölmedim.
Ben! Senin orada mı?
Hayır.
Ben öldüm!
Benim oraya geliyor. Allah. Kanka senin oraya gelmiyor. Yemin kapat. Kanka benim oraya geliyor. Kanka dışarı çıksana.
Kapat. Altıma sıçacağım. Altıma sıçacağım!
Ben başlayayım.
Kanka sen... <laughs> Herhalde.
Altıma sıçtım.
Turan'ın mallıkları devam ediyor.
Ama bak ben bir anda geldiği için korktum ha, kesinlikle öldüm.
Kanka sen neden o kadar fazla korkuyorsun ya?
Kanka ne bileyim bir anda geldi. Gasoline.
Oh my god. Kendi kendine niye hareket ediyorsun?
Bu arada ben Gaga Piro'yum ha. Biliyor musun? Kanka Granny geldi. Yukarı bakarsan ölürsün. Ha, yukarı gelsene. Yukarı gelsene be. Bak şurada. Kanka yukarı gel bir Granny'i görsene.
Yok kanka yok.
Lan bir de.
Arkadaşlar bakın bilerek ölmüyorum. Ölmüyorum bak, bilerek ölmüyorum. Tuğra için ölüyorum. Gel gel.
Ben şey oldu.
Evet Mokoko cibili satıyor. Kanka başladı.
Ben sizler kapatsana.
Tuşu başladı. Şey çıkmış bu arada orada.
Açmamı bekliyorsun değil mi? Koş öldüreceğim, dur o zaman.
Tamam bekle.
Lan Granny teyze koş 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 gel. Tam kafana. Hadi bakalım ateş velet.
Zeynep kapat suyunu. Kapat. Seninki neydi?
Lan mermi. Mermi. Tamam.
O kanka 20 120 sekund ver. Abi.
Teyze çık artık.
Kanka ben mutfağa gidiyorum.
Evet kanka kut kut çıktı, kut kut.
Ama şu tornaviş koş koş.
Hain cükler. Kanka aldığım bütün şeyleri kanka ben buraya atıyorum.
Kanka sadece yukarıdan burada şey alabilirsin. Ha, silahtan şey alsana, o boklu yere atsana.
Kanka niye silahı buraya bırakıyorsun?
Ne bileyim oğlum şey tornavida.
Ben çıkıyorum.
Karke. Tamam ne? Nereye?
Abi.
<clears throat> Dışarı çıkıyorum ben. Teyzemin yanına. Akıllı durun.
Yeah. Yeah! Aa. Çok iyi.
Ne var?
Abi neyse şey, şeyler yapan ben biliyorum.
Anne yiyecek verse alsaydınız ya bari. Anne yiyecek alsaydınız ya.
Anne yiyecek bir şeyler alsaydım.
Ya neyi alacağım şimdi?
Kapat Zeynep, kapat.
Kanka daha 120 saniyemiz var diyecekken atladık.
Kanka sen nereye gittin ki?
Koy. Pikachu oynuyor. Abi Pikachu oynayabilir miyiz?
Oyna. Kanka sen neredesin ki?
Oyna ama sessiz olun diyorum yani.
Kanka sen neredesin ki? Oğlum ben bir an şeydesin zannettim.
Pikachu bayağı güzel. Sen biliyor musun Pikachu sana öğretirim.
Şey o mal kadını zannettim.
Uno gibi bu arada. Zeynep Uno. Ya Uno'ya benzer.
Cappuccino. Assassino.
Öğretmene gerek yok.
Cappuccino.
Abi kitap lazım ya. Kitap. Niye ben yukarı çıkıyorum?
Abi ben Hammer'ı bulacağım şimdi. Çünkü abi burada çevirmeli bokçuk var.
Kanka Granny doğursa sıçtık bu arada.
Kanka ben çevir. Kanka kitap.
Bak bak burada bir tane sana göstereyim.
Kanka kitap mutfağın orada.
Nasıl?
Mutfağın yanındaki odada. Mutfağın yanındaki odada.
En güçlüsü Pikachu'da neymiş biliyor musun?
Bu.
Evet. Evet sola bak, sağa bak.
Değilmiş.
Yukarıda.
Neymiş biliyor musun?
Orada. Lan orada değil.
Bir tane kız var oymuş. Dur dur dur. Çıkınca gösteririm. Bir tane kız varmış oymuş. Pikachu da en güçlü. Bak.
Kanka doğdu. Ben sıçtım.
Doğru mu?
Bak bir tane.
Oğlum gitsene. Ne çıktı?
Ben açmadım.
Bir tane kız var. Orada dörtlü de var. Bir karakter. Şöyle
Hammer, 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 hammer.
Emir sen çevir. Basılı tut kanka direkt.
Dur direkt. Tamam.
nerede? Kız nerede?
Dur ben direkt hammer alayım.
Sen Emir al, ben kısa yoldan gidiyorum.
Bunlar var mı bunlar?
Şuradan gideceğim ben ya da.
Bunlar düşman güçlü. Bu düşman güçlü.
Kanka dur ben geliyorum.
Nedir ben?
Kanka şu güvenliğin dişlerine bir şunla çakalım mı? Belki dişleri kopar.
Bu ikinciymiş.
Çık lan.
Bu birinciymiş.
Yani bok da çıkabilir.
O sırada garajda Granny varmış.
Neyse başla.
Kanka altıma sıçarım.
Kanka ben nereye gidiyorum ya?
Ben daha... Bu arada sana bir şey göstereceğim.
Kanka sen neredesin?
Kanka ne oluyor?
Sen neredesin Mokoko?
Bu kartları değiştir.
Kanka anlık anlık kanka. Kanka ben durdu ses çıkartıyorum.
Kanka sen orada.
Bu renk, bu renk değiştirdi.
Kanka çık bir çık çık.
Kanka ben oradaki...
Kanka sen hayır hayır. Kanka ben buradan çık.
Kanka buradan ne çıktı?
Kanka. Kanka çık.
Çok iyi.
Kanka. Kanka benim
Sıcak driver çıkmış yani torna. Aha geldi. Kanka şeyde... Kanka ya kanka benim orada, benim orada.
ses çıkart, ses çıkart, ses çıkart.
Ses çıkardım.
Çıkart çıkart, geliyorum, senin orada mı?
Kanka azıcık fazla ses çıkardım. Kanka kitabı yanlışlıkla. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Lan kitap attığım yere bak. Kitabı yanlışlıkla buraya attım.
Kanka. Granny nerede?
Benim oraya geliyor.
Kanka.
Lan gitmesene.
<laughs>
Oğlum kitabı ta şuraya attım, şuraya.
Kanka ses çıkart, altıma sıçıyorum. Kanka ses çıkar.
Kanka geldi, al.
<laughs>
Hadi.
Bak bu var ya, bu dörtlü bütün karakterler var.
Gelecek artık, senin orada değildir.
Abi atma.
Bütün karakterler
Benim orada, senin orada.
Geldi geldi.
Ses çıkart.
Yine ses çıkardım.
ondan 4 tane var.
Kanka yine benim oraya geliyor.
Ama burada o şeyden bir kıyas.
Artık.
Bu arada 7 tane daha atarız.
Kanka oraya ses çıkaracağım merdivene. Kanka ses çıkarma.
Kanka sen mal mısın? Burada da açacağım yerler var. Kanka sen burada ses çıkart. Kanka sen
Ya.
Yok yok ben yardım ediyorum.
ses çıkar.
Kitabı almam lazım.
Lan kitabı şimdi boş ver ya.
Ya ben buraya ses çıkartacağım merdivene. Merdivene ses çıkaracağım.
Kanka şatkan bitti. Kanka şatkan bitti.
Eyvah kanka merdivenin oraya ses çıkar.
Kanka Allah seni arana babanı ben şimdi öleceğim makaka.
Ya. Ya kanka ses çıkarmadın. Ah, ses çıkartıyorum al.
Kanka sen şunu al. Kanka dur. Kanka mal mısın?
Kanka geri ses çıkarsan mal mısın?
Lan gerizekalı.
Kanka bir sürü eşya var, bir bok anlamadım. Kanka ses çıkarma ya, kitabı alayım kitabı.
Lan bir dur da bir dur. Orada şey var bekle. Granny
Kitabı aldıktan sonra istediğini yapabilirsin kanka.
Tamam dur bekle, ben bir şeyi öldüreceğim oğlum. Ben Granny'yi öldüreceğim dur.
Hazırız, başlıyoruz.
Yine ses. Neyse. Kanka bu nasıl buraya geldi? Ben getirdim.
Bilmiyorum. Kanka ses çıkart buraya. Kanka buraya ses çıkartabilirsin artık.
Spider kadın oraya gidiyorum ben.
Aç koş koş şunu koş aç koş koş. Koş direkt. Kanka gelsene, sen mal mısın?
Zeynep.
Canım bocun.
Zeynep ben seni yaptım.
Gel.
Öldün sen.
Gelsene. Kanka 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 buraya kaydet. Kanka buraya kaydet.
Ben seni yendim.
Kanka gel buraya kaydet. Ne olur buraya kaydet. Kanka gel. Kanka ben aşağı gel. Ne olur aşağı gel. Kanka gel. Kanka Granny'i öldürüşüm bizi. İzlesin.
Ya kanka şu anda ben size bir şey yapacağım.
Geldi geldi geldi. Adına sıçtım. Sıçtım kanka.
Evet arkadaşlar bir el ateş sesi geldi.
Zaten yendim.
Granny teyze koş koşun içinden geçtim ondandır.
Böyle ben.
Ama ben çok iyi ilerliyorum ha. Fark ettin mi? Şimdi benim amacım şuradaki ortadaki yeri açacağım.
Şimdi başlayalım.
Kanka bu arada bir şeyler.
Kanka remote kontrol burada. Ya ben bir şey yapmadım kanka.
Ya Granny bir çık.
Ya sen başla.
Bir tane vardı. Ben bunu maviye çeviriyorum.
Kanka geçemiyorum. Kanka handlock key ne? Kanka handlock key ne?
Aa, dur dur dur, atmıyorum beni.
Handlock. Bak şuradaki.
Bekle bekle, atmayacağım.
Padlock key ne?
Kanka buradan kaçmayak, oradan kaçmayak.
Dur dur, bir dakika.
Ben kanka buradan çıkalım.
Kanka hayır ya, çok sıkıcı olur.
Oğlum şu an sen buradan iyi kaçış şeyi de var.
Kanka şeyden kaçacak, o dolaptan kaçacak.
Bu arada arkadan dolayı bunun adı combo oluyor.
Spider Key kadın oradan kaçacak.
O yüzden
Kanka kolay oluyor ya.
Kanka sen neredesin?
şimdi yeşile dön.
Neredesin? Neyi?
Kanka video.
Renk yeşile dön. Ne demek? Combo yeşil olur. Eğer combo yaptığında
Altıma sıçıyorum oğlum. Bu sapık kadın benim burada.
Oğlum ben altıma sıçmıyorum. Lan kanka çıksana, sen mal mısın?
combo
Kanka benim elimde şey var kanka.
Öldürmez kanka. Bak gel kanka, bekle göstereceğim ben sana.
Kanka, korkuyorum.
Ama Granny doğmuş olabilir.
Kanka bana bakıyor.
Kanka Spider Key'i alsana.
Kanka elimde shotgun var. Shotgun daha önemli. <laughs> Duvarın yeni ölmüş mü?
sende. Ok bende.
Ses çıkartacağım Granny'e. Kanka shotgun'ı bırak, bir şey olmaz Allah'ım. Ya Rabbim sana sabır ver ya Rabbim ya. Abi shotgun'ı ne yapacağız ya? Zaten Spider kadın oraya gideceğiz.
Ya bana da shotgun çıkışı çok önemli.
Sat kuş kuş kuş.
<laughs>
Spider kadının orada işi, bir boka yaramıyor. Kanka çık çık.
8 parça.
Neredesin Gubani? Gelsene. Neredesin? <laughs>
Bu arada sen.
Oğlum.
Kanka video izle Allah aşkına.
Bekle. Oğlum lan benim önümden çıktı.
Lan bana kanka şu videoyu kapat da izleyeyim şu videoyu.
Arkadaşlar bay bay, altımıza sıçtı. <laughs>